Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena la tuâkhidna in nesina ev ahtana. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. Ala rasulina salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsar ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bu dersimizde bir sual ve cevap var. Sual şöyle: Müminin mümine en iyi duası nasıl olmalıdır? Cevaba geçmeden önce dua ile alakalı birkaç şeyler söyleyip inşallah cevaba geçeceğim. Dua, Cenab-ı Hakk'a karşı kişinin yapmış olduğu güzel bir kulluktur. Daha doğrusu kulluğun, ibadetin temelidir dua. Yani ibadet ve dua aslında insana kendi acizliğini, fakirliğini anlatan, zaafını anlatan güzel bir fotoğraftır. Cenab-ı Hak bizden kendisini ilah olarak kabul etmemizi ve Rab olarak tanımamızı ve ona göre mabut olarak ibadet etmemizi ister. İbadet ederken de bizden gururu, kibiri bırakıp, enaniyeti bırakıp, tevazu ile, alçak gönüllülük ile toprak gibi mahviyet sahibi olarak kendisine kulluk yapmamızı ister. İşte dua bunun güzel bir resmidir. Yani bir kimseye desek ki ibadetle, dua ile alakalı bir resim çek desek, herhalde secdeye gitmiş bir kimseyi veyahut ellerini şu şekilde açmış, boynunu bükmüş, Cenab-ı Hakk'a yalvaran, ondan talepte bulunan, dua eden kimseyi çeker. Şimdi bu fotoğraf veya bu resim bize bir şey anlatıyor. O da şudur. Biz bu fotoğrafla Cenab-ı Hakk'ın her şeye gücü yettiğini, isteklerimizin inşallah onun tarafından verileceğini, verilebileceğini ve korktuklarımızdan, düşmanlarımızdan bizi koruyabileceğini kabul etmiş oluyoruz. Bununla birlikte kendi acizliğimizi, fakirliğimizi, zaafımızı ve kusurumuzu da kabul etmiş oluyoruz. Yani o Allah, ben ise kulum.
Ben acizim, her şeye gücüm yetmez. Beni korktuklarımdan kendim kurtaramıyorum. Ve benim birçok isteklerim var. Bu isteklerime karşı sermayem çok az. Bu isteklerimi de verebilecek ancak Allah'tır. O Allah ki bir şeye olmasını istediği zaman ona sadece ol der, o da sadece oluverir. Yani ve huve ale külli şeyin kadir olan, her şeye gücü yeten Allah'tır. Aynı zamanda cömert olan, merhametli olan ve zenginliği nihayetsiz olan bir Allah'tır. İşte kulluk veya şu az önceki bahsettiğimiz dua fotoğrafı bize tam olarak acizimizi, fakrimizi, zaafımızı ve kusurumuzu anlatan, Cenab-ı Hakk'ı da Allah olarak, mabut olarak kabul ettiğimizi anlatan bir fotoğraftır. İşte bundan dolayı da Cenab-ı Hak bizden dua bekliyor. Yani dua ibadetin özüdür, ta kendisidir diyebiliriz. Bu kısa bir girişten sonra yeniden soruyu hatırlayalım. Müminin mümine en iyi duası nasıl olmalıdır? Evet, normalde biz kendimiz için dua ederiz. Ama başkası için de dua etmek, yani herhangi bir sevdiğimiz, olabilir ki annemiz, babamız, olabilir ki evlatlarımız, olabilir ki ailemizden diğer akrabalarımız veya arkadaşlarımız veyahut komşularımız veya başka tanıdıklarımız bizden dua istemiş olabilir. Veya biz onu sevdiğimiz için, onun hakkında iyilik istediğimiz için o bilmeden, farkında olmadan ona dua etmek isteyebiliriz. İşte bu duayı yaptığımız zaman nasıl yapacağız? Müminin mümine en iyisi dua, en iyi dua nasıl olmalı? El cevap, esbabı kabul dairesinde olmalı. Yani kabul sebepleri dairesinde olmalı. Çünkü bazı şerait dahilinde dua makbul olur. Bazı şartlar eğer yerine getirilirse dua inşallah kabul edilir. Şerait-i kabulün içtimaı nispetinde, yani kabul şartlarının çoğalması nispetinde makbuliyeti ziyadeleşir inşallah. Ez cümle, örnek olarak dua edileceği vakit istiğfar ile manevi temizlenmeli. İslamiyet maddi manevi temizliğe önem veren bir dindir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, temizlik imanın yarısıdır buyurmuştur. Cenab-ı Hak da ayet-i kerimede Temizlenmemizi emreder ve temizlenenleri sevdiğini bahseder. Hatta Cenab-ı Hakk'ın Tahir ve Mutahhir isimleri vardır ki temiz olan ve temizlenenleri temizlik yapan manasında isimleri vardır. Cenab-ı Hak bizlerden ibadetler öncesinde temizlik yapmamızı istemiş ki namazdan önce iki tane temizlik şarttır. Nedir onlar? Hadesten taharet ve necasetten taharet. Yani hem maddi bedenimizde veya elbisemizde namaz kılacağımız yerde bir kir varsa onu temizlemek, hem de manevi yani gusül gibi, abdest gibi şeyler eksikse onları alıp o manevi kirleri de temizlemek lazım. İşte manevi kirlerden temizliğin bir manası da tövbe ve istiğfardır. Bazı kimseler ne yaparlar? Yani hepimizin aslında başında da bu. Günahlar, hatalar, kusurlar oluyor. Farkında olarak veya farkında olmadan. İşte bu günahlara karşı ne yapmamız lazım? Tövbe etmemiz lazım. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, ben günde 70'ten ziyade tövbe ediyorum, istiğfar ediyorum diye buyurmuş. Bize de bunu tavsiye etmiş. Yani istiğfar zaten Allah'ın affını ve mağfiretini istemek, dilemek demektir. Cenab-ı Hakk'ın Tevvab ismi var veya Afu ismi var veya Gafur, Gaffar isimleri var ki mağfiret eden, tövbeleri kabul eden, affeden manalarına gelir. Bu manayla hiçbir şey bilmiyorsak tövbe ya Rabbi, estağfirullah, affet ya Rabbi diyebiliriz. Bu da manevi bir temizliktir inşallah. Demek ki duadan önce bir manevi temizlik, tövbe ile başlayacağız. Sonra makbul bir dua olan salavat-ı şerifeyi şefaatçi gibi zikir etmeli ve ahirde yine salavat getirmeli. Çünkü iki makbul duanın ortasında bir dua makbul olur. Evet, ikinci olarak sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirelim. Duanın başında ve sonunda. Çünkü salavat makbul bir duadır. İki makbul duanın arasındaki dua da makbulmüş. Böylece duamızı makbul bir dua olan salavatların ortasına alıp inşallah kabule yakın olmasını diliyoruz. Şimdi salavatı niçin getiriyoruz? Salavat nereden biliyoruz ki makbul? Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ lebbeyk. Lebbeyki de ben ilave ettim. Yani biz bu ayeti kerimeden anlıyoruz ki Cenab-ı Hak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ediyor. Melekler de ona salat ediyorlar ve emir ediyor. Siz de ona salat edin ve güzel bir şekilde Ona selam verin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat getirmek Cenab-ı Hakk'ın emri olan bir iş. Buradan anlıyoruz ki makbul bir dua. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e sahabeler gelmişler. Ya Resulallah, biz sana selam vermeyi biliyoruz ama salat nasıl olacak dediklerinde Peygamberimiz onlara hani namazda okuduğumuz salli bari'yi öğretmiş. Böylece o salat Peygamberimizin öğretmesiyle namaza da girmiş. Demek ki makbul bir dua ki o salli barik namaza kadar girmiş. Ayrıca salavatla alakalı hatırıma gelen birkaç hadis-i şerif Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Kim sabah 10 salavat, akşam 10 salavat bana getirirse benim kıyamet günü inşallah şefaatim ona ulaşır. Ve kıyamet gününde bana en yakın olanlar bana en çok salavat getirenlerdir diye bazı hadisleri var. İşte böyle makbul bir duadır salavat-ı şerife. Biz de duamıza başlarken hem sonunda salavat getirerek inşallah duamızın kabul şartlarını çoğaltmış oluruz. Üçüncü olarak ben kendim burada maddeler yok ama maddeleştirmiş olayım, akılda daha çok kalır. Hem bizahril gayb, yani gıyaben ona dua etmek. Başkasının arkasında, yani yüzüne karşı değil de arkasından, gıyabında ona dua etmek makbulmüş. Neden? Çünkü yüzüne belki bazı menfaatler olabilir. Kişi yüzüne yapabilir ama arkasından dünyalık bir menfaat yoktur. Onun hidayeti için veya hastalığından şifa bulması için veya işte başındaki bir belanın, musibetin kalkması için veya umduğu bir şeye ulaşabilmesi için, muvaffakiyeti için biz arkasından dua edebiliriz. Bu dua bizim için o noktadan samimidir. Çünkü başkası namına biz ne yapmamışızdır? Hata ve kusur işlememişizdir, günah işlememişizdir. İşte bizim dilimiz başkası için temiz bir dil oluyor. Bundan dolayı da başkasının arkasından yapılan dua makbuldür demişler. Üçüncü olarak da bunu zikretmiş olduk. Dördüncü olarak hem hadiste ve Kur'an'da gelen me'sur ve me'sur dualarla dua etmek. Yani Kur'an'da ve Peygamberimizin hadislerinde geçen tesirli dualar var. Mesela Allahümme inni es'elukel affe vel afiyete li ve lehu fid-dini ve dünya vel ahire. Allah'ım, Hem onu hem beni dünyada ve ahirette ve dinde inşallah muvaffak eyle ve affeyle. Ve bize afiyet ver manasında. Bununla birlikte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da bize öğretmiş olduğu, Kur'an'da da geçen Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve qina azaben nar. Ya Rabbi, Ya Rabbena veya ey Rabbimiz, dünyada da ve ahirette de bizlere iyilik ver ve bizi cehennem azabından, ateş azabından koru, muhafaza eyle diye gibi dualarla dualar etmek. Başka Kur'an'da geçen mesela Eyüp Aleyhisselam'ın duası var. Makbul olmuş. Rabbi inni messeniyed durru ve ente erhamur rahimin şeklinde dua edebiliriz. Veya Yunus Aleyhisselam'ın meşhur duası ki o da kabul olmuş. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin gibi Kur'an'da geçmiş peygamberlerin güzel duaları var. Kabul edilmiş. Cenab-ı Hak da Kur'an-ı Kerim'de bize bildirmiş. Bu makbul duaları edebiliriz. Bununla birlikte sevgili peygamberimizin etmiş olduğu dualar var ki onun duaları da makbuldür. <clears throat> O dualarla inşallah dualar edebiliriz. Fakat cami dualar diyor. Yani ne demek cami dualar? Sadece kendimizle alakalı değil, kendimizi katarak, ailemizi, akrabalarımızı, bununla birlikte memleketimizi, bununla birlikte alem İslam'ı bütün Müslümanları içine katarak dualar edelim. Hatta şimdiki hayatta olanlar değil de vefat etmiş kişiler bile içine koyalım. Onlardan, yani onlar için bile Cenab-ı Hak'tan af dileyelim. Çünkü kişi başkası için dua ettiği zaman melekler o duaya daha çok amin derlermiş. Yani biz ne kadar çok başkası için dua edersek böylece meleklerin aminleri de artmış olur. Bundan dolayı duada sadece kendimizi düşünmek değil, başkalarını da düşünerek onlar için de geniş dualar edelim inşallah. Ve beşinci olarak hem hulus ve huşu ve huzuru kalp ile dua etmek. Yani halis bir kalp ile, samimi olarak, gaflet etmeden, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda olduğumuzu bilerek, edeple dua etmek. Yoksa bir kimse eli açılmış fakat başka şeyler peşinde. Yani o dua ediyor ama ağzından bir şeyler dökülüyor ama bakıyorsun aklı başka yerlerde. Yarınki yapacağı işleri düşünüyor. Veya o anda başka bir şey dinliyor. Dua ediyor ama radyodan gelen bir sesi dinliyor mesela diyelim. Veya dua ediyor ama aslında televizyonda oynayan bir şeyi o anda sanki izliyor gibi. Bu gafletle yapılan duadır. Yani Cenab-ı Hakk'a tam huzur olarak Allah'ın huzurunda olduğumuzu bilerek, tam edebinde olarak, gaflet etmeden, tam halis bir kalp ile ona yönelerek dua etmemiz lazım ki Cenab-ı Hak kabul etsin inşallah.
Evet, 5 mi dedik? 6 olarak hem namazın sonunda bilhassa sabah namazından sonra. Yani hususen namazlardan sonra. Çünkü insanın İslamiyet'in şartı olan namazı kılması büyük bir ibadettir. Belki en büyük ibadet namazdır. Namazlardan sonra, 5 vakit namazlardan, özellikle de sabah namazından sonra. Çünkü sabah namazına kalkmak, ondan sonra uykuyu bölüp belki soğukta yani abdest almak insana, nefsine ağır gelir. Bundan dolayı da daha makbuldür. Sırf Allah için yapıldığının bir güzel göstergesidir. Bu namazlardan sonra dua etmek. Yedinci olarak hem mevaki mübarekede, yani mübarek mevkilerde, hususen mescitlerde. Yani insanoğlu Cenab-ı Hak katında makbul olan yerlerde dua etsin. O yerler nereler? Yani mescitler. Bulunduğumuz yerdeki mescitlere, camilere gidip hususen orada dua edebiliriz. Çünkü mescitler ve camiler Cenab-ı Hakk'ın inşallah neyi olmuş oluyor? Bir cihetle evi gibi olmuş oluyor. Özellikle de 3 tane mescit var ki onlara sevgili Peygamberimiz buyurmuş. 3 yere yani ibadet kastıyla seyahat edilebilir. Bunlar Mescid-i Aksa ve Peygamberimizin mescidi olan Mescid-i Nebevi ve Kabe'nin içinde bulunduğu Mescid-i Haram'dır. Bu üç mescit çok Cenab-ı Hak katından makbul, mübarek yerler. Hatta sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Haram dışında, yani demek ki Mescid-i Haram en yüksek, benim mescidimde kim bir rekat namaz kılarsa diyor, diğer yerlerdeki 1000 rekat namazdan daha faziletlidir manasında hadisler geliyor. Demek ki yukarıdan aşağı en makbul mescit, Mescid-i Haram, Kabe'nin bulunduğu yer. Sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın takva üzerine inşa ettiği Mescid-i Nebevi. Sonra da birçok peygamberin de katkısı olan ve ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa için makbul yerler olduğunu söyleyebiliriz. Ve oralara sırf ibadet kastıyla, daha çok sevap kazanmak kastıyla seyahatler yapabiliriz. Mübarek yerler olduğu için. 7 mi demiştik? Evet, 8 olarak hem cumada, hususen saat-ı icabede. Cuma günü Cenab-ı Hak katında makbul bir gün. Cuma suresi var, Cuma namazı var ve müminlerin inşallah haftalık bir cihetle bayramıdır. Cuma vaktinde, yani Cuma gününde bir saat var. Saat-ı icabe denilen Cenab-ı Hakk'ın duaları kabul ettiği, icabet ettiği bir saat. Hususen o saatte dua etmek. Evet.
8 miydi? Sonra toparlarız yeniden. 9 diyelim. Hem şuhuru selasede, hususen leyle-i meşhurede. Yani 3 aylar dediğimiz Recep, Şaban ve Ramazan aylarındaki bu aylara ibadet ayları denir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu aylar için özellikle bazı hadisler bildirmiş. Kendisi de bu aylarda ibadete daha çok, namaza, sonra diğer ibadetlere ağırlık vermiş, oruç gibi ve bizleri de teşvik etmiş. Hususen leyali-i meşhurede, yani meşhur gecelerde. Hangi geceler bunlar? İslam aleminde 5 tane inşallah idrak ettiğimiz ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyeleri üzerine yaşamaya çalıştığımız geceler. Birisi sevgili Peygamberimizin doğumu gecesi. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimizin doğumu gecesi bizim için de inşallah bir rahmettir. Bundan dolayı onun gelişini bir cihetle karşılamak manasıyla. Sonra Recep ayının ilk cuma gecesi denilen Regaib gecesi. Sonra Recep ayının 27. gecesi olan Peygamberimizin miraca çıktığı gece ki Miraç gecesi diye biliyoruz. Sonra Şaban ayının 15. gecesi Berat gecesi. Sonra da Ramazan ayında bulunan ve çoğunlukla 27. gecesi idrak etmeye çalıştığımız Kadir gecesi gibi gecelerde. Hem Ramazan'da, bu 10. oldu galiba, hususen Leyle-i Kadir'de dua etmek. Ramazan'da Cenab-ı Hakk'ın bize hediyesi olan bir aydır ki maddi manevi bereketlerin olduğu bir aydır. Sevgili Üstadımız Ramazan ayı için normal vakitlerde en az 1'e 10 sevap verilirken Ramazan'da 1'e 1000 en az sevap verildiğini söyler. Ki Kadir Gecesi'nde bu 30 bin sevaba kadar çıkardır. Ve biliyorsunuz Kadir Gecesi yani bir insana 83 küsür seneyi kazandıran bir yani senedir, şeydir, gecedir. Ayette 1000 seneden daha faziletli olduğu geçmektedir. İşte bu gecelerde dua etmek. İnşallah kabule karin olması rahmet-i ilahiyeden kaviyen me'muldur. Yani Allah'ın rahmetinden bekliyoruz ki kabul edilir inşallah. Toparlarsak, duanın kabul şartları ne kadar çok olursa, o kabul şartlarına ne kadar çok riayet edebilirsek inşallah daha makbul olur. Nedir onlar? Bir, başta manevi temizlik olan tevbe ve istiğfar. İkinci olarak sevgili Peygamberimize salavatla başlayıp ve duayı salavatla bitirmek, iki makbul dua ortasındaki dua makbuldür. Salavat makbul bir duadır. Üçüncü olarak başkasının arkasından, gıyabından dua etmek. Dördüncü olarak ayet ve hadislerde geçen cami dualarla, Allah'ın kabul ettiğini bildirdiği dualarla dua etmek. Bahsettik. Rabbena atina dünya fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azaben nar duası gibi.
Cami dualarla. Hem beşinci olarak hulus ve huşu ve huzuru kalple, tamamen Allah'a yönelerek, Allah'ın huzurunda olduğumuzu bilerek, gafletten uzaklaşmış bir edeple dua etmek. Evet, beşinci, altıncı olarak hem namazların sonunda, hususen de sabah namazının sonunda. Yedinci olarak mübarek mevkilerde, hususen mescitlerde ki özellikle Mescid-i Aksa, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Haram'da. Yedinci olarak Cuma'da, hususen saati icabede, yani Allah'ın duaları kabul ettiği saatte. Sekizinci olarak şuhuru selase dediğimiz üç aylarda ve üç aylardaki o mübarek gecelerde. Dokuzuncu olarak Ramazan ayında ve Ramazan ayındaki Kadir Gecesi'nde. Belki 9'du, belki 10'du bilemiyorum toplamda. Bu şekilde ne kadar kabul şartlarını çoğaltabilirsek inşallah duanın kabulüne yaklaşmış oluruz. O makbul duanın ya aynen dünyada eseri görünür veyahut dua olunanın ahiretine ve hayatı ebediyesi cihetinde makbul olur. Demek aynı maksat yerine gelmezse dua kabul olmadı denilmez. Belki daha iyi bir surette kabul edilmiş denilir. Evet, ne için dua ettik? Dua ettiğimiz şeyin aynısı dünyada bize verilirse bu zaten nurun ala nur. Allah'ın rahmetidir, feyzidir veya fazlıdır. Fakat biz şunu da kaçırmayalım. Biz ibadetlerimizi Allah emretmiş diye yaparız ve sonucunda da Allah'ın rızasını bekleriz. Yani ibadetlerimizin sonucu aslında dünyaya ait değil, ahirete aittir. Cenab-ı Hak bizim dualarımızı bu dünyada kabul etmezse ahirette kabul eder inşallah. Çünkü ud'uni estecib leküm, dua edin, duanıza icabet edeyim, cevap vereyim diye buyuruyor. Her duaya icabet var. Fakat aynısını vermek, kabul etmek Allah'ın rahmetine ve hikmetine ve iradesine tabidir. Yani bizim zorumuzla, yani illa vereceksin diye bir şey yok. Cenab-ı Hak kabul ederse dediğimiz gibi nurun ala nur dünyada. Dünyada kabul edilmezse belki o kişinin ahireti için kabul edilmiştir deyip böylece duam kabul olmadı demeyeceğiz. Belki şunu diyeceğiz, daha duanın vakti dolmadı. Çünkü bazı vakitler dua için özel vakitlerdir. Mesela yağmursuzluk zamanı, yağmur namazı ve duası için bir vakittir. Ne zamana kadar? Yağmur yağana kadar dua etmeye devam ederiz. Bundan dolayı biz bazı maksatlarımızı öne çıkarıp da ya bu maksatlar yerine gelmedi, duam da kabul olmadı deyip ümitsizliğe kapılmayacağız. Allah'a dua etmekten vazgeçmeyeceğiz. Çünkü bu dünyada kabul edilmezse ahiret için kabul edilmiştir. Ve o bizim için aslında daha güzeldir.
Dünyada da Cenab-ı Hak eğer kabul edip karşılığını verirse o zaman daha çok minnettar oluruz, daha çok şükrederiz ve inşallah kulluğumuzu ve ibadetlerimizi devam ederiz. Bu şekilde toparlamış olduk. Cenab-ı Hak bizleri inşallah Allah emrettiği için dua ve kulluk yapan, karşılığında sırf Allah'ın rızasını bekleyen bu ihlasa erdirilmiş kullarından eylesin. Ve inşallah kabul şartlarına göre ve bu şartları çoğaltarak bol bol dua eden ve duası makbul olan kimselerden eylesin. Duası reddedilen ve huzuruna kabul edilmeyen kimselerden eylemesin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha temas salavat.